Bir gün çok güzel bir saray. Bu muhteşem sarayda güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Mutlu olabilmek için tek bir dileği varmış kraliçenin. Güzel bir kız çocuğu sahibi olmak. Bir kış günü kraliçe pencere kenarında durmuş. Dikiş dikerken parmağına iğne batmış. O parça akan bir pamukla akan bir damla kanı silmiş. Ve bir anda bir dilek dilemiş. Karlar gibi beyaz, pamuk kadar narin, gözleri en güzel mücevherlerden bile parlak, dudakları kırmızı, kalbi sevinçle mutlulukla dolu bir kızım olsun demiş. Bir gün iyi kalpli kraliçenin dileği gerçekleşmiş. Bir bebekleri olmuş. İsmine Pamuk Prenses koymuşlarmış. Yıllarca ama mutlulukları uzun sürmemiş. İyi kalpli kraliçe hastalanmış ve göçüp gitmiş.
Nereye göçüm?
Dünyadan gitmiş.
Ha, dünyadan. Tamam.
Güçsüz olan kral da başka bir kadınla evlenmiş. Ki yeni kraliçe güzel olmasına güzelmiş. Ama bir o kadar da kötü kalpliymiş. Kendini beğenmiş, kibirli ve kıskanç. Kötü kraliçe her gün sihirli aynasının karşısına geçip şu soruyu sorarmış. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada? Sihirli ayna da cevap verirmiş. Yoktur saygıdeğer kraliçe, siz en güzelsiniz. Kraliçe bu cevabı duyduğunda çok mutlu olurmuş.
O tamam. Anlat anlat sen. Gülme. Hı. Evet.
Tamam. Çok güzel bir saray. Muhteşem sarayda güzeller güzeli kraliçe.
Bu kadar bitti mi hikaye?
Anne.